Emekçilerin evine basın emekçisi olarak hoş geldiniz. Öz Orman İş Sendikası adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Davetimize icabet ettiğinizden dolayı, gösterdiğiniz ilgiden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bilindiği gibi değerli arkadaşlarım, Öz Orman İş Sendikası yılda iki defa basın buluşması olarak planlamıştı. Bunun ilkini Ocak ayında yaptık. Bir ikincisinde sezon sonu yapmayı düşünmüştük. Ancak ülkemizdeki orman yangınları, içinde bulunduğumuz şartlar e, acilen bir e, basınla buluşmayı gerçekleştirmeyi ve basın emekçilerine doğru bilgileri e, vermeyi gerektirdi. Bu anlamda sizlere davet ettik. E, ilginize bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, ormanlar bütün toplumun ortak mirasıdır. Benim de sizin de yakanın da ortak mirasıdır. Çünkü ormanların ürettiği oksijenden hep beraber eşit oranda faydalanıyoruz. Ormanlara sahip çıkmak benim de görevim, sizin de göreviniz. Ben sizin bilmediklerinizi, ulaşamadıklarınızı, doğru bilgileri sizlerle paylaşmak, sizin de bu yeşil vatanı koruma anlamında kamuoyunu bilgilendirmek için hep beraber bir mücadele vermek gerektiği kanaatindeyim. O nedenle değerli arkadaşlarım, malum biliyorsunuz bir küresel ısınma söz konusu. Dün Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Dünyadaki son yirmi yılda sanırım orman yangınları kırk dört milyon hektardan doksan dört milyon hektara çıkmış. Dünyadaki orman yangınları. Bu korkunç bir rakam. Küresel ısınma gide gide ısınıyor. Dolayısıyla bunları korumak durumundayız. Şehitlerimiz var. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir daha böyle faciayla karşılaşmayı nasip etmesin diyorum. Burada son bir ay içerisinde Aşağı yukarı on beşe yakın şehidimiz var. Bunun beş tanesi akut görevlisi, beş tane, yedi tanesi orman işçisi, üç tanesi arazözle yangın ekiplerinde su getirirken aracın devrilmesi sonucu şehit olan üç arkadaşımız. Bir tanesi yine ormanın destek verirken kalp krizi geçirerek şehit olan arkadaşlarımız. Dolayısıyla e, bunlar orman sevdalıları. Çünkü ormanları korumak aynı zamanda bir savaş mantığı içerisinde yürütülür. Ancak orman yangınlarıyla askeri savaşın arasında farklılıklar var. Askeri savaşta karşınızda bir canlı var. Onun da korku duygusu var. Acıma duygusu var, merhameti var, korkusu var, vicdanı var. Ama orman yangınlarıyla savaşta bizim ateş savaşçılarımızın karşısında bu duyguları yaşayan kim, bir şey yok. Karşımızdaki ateşin ne merhameti var, ne vicdanı var, ne korkusu var, ne acıma duygusu var, ne açılık duygusu var, ne tokluk duygusu var. Dolayısıyla karşımızdaki ateşin hiçbir duygusu yok. Siz bununla savaşıyorsunuz. Bu sizin üzerinize üzerinize geliyor. Siz ateş savaşçıları olarak Yeşil Vatan'ın koruyucuları canını dişine takarak bunlarla savaş, savaş veriyor. Bazen de maalesef canını dişine takıp bu, bu doğayı korumak için mücadele eden arkadaşlarımız da bazen de canını kurtaramıyorlar. Ayrıca dün Mersin Bozyazı'dan Bursa'ya giden ekibimizden üç tane arkadaşımız e, hafif yanıklarla atlattı. Akşam gece geç saate kadar müşahede altında kaldılar ve sonunda taburcu oldular. Dolayısıyla yangınlar bir savaş mantığı içerisinde yürüyor. Şimdi baktığımız zaman yirmi dört Türkiye'nin üçte biri ormanlarla kaplı arkadaşlar. Yani üç metre kareden bir metre karesi orman.
Bunu korumak durumundayız. Eğer biz bunu koruyamazsak, ürettiği oksijenden faydalanamazsak, doğayı yok edersek, yaban hayatı yok edersek, bunun bedelini bir yerlerden öderiz. En sağlıklı ödeyeceğimiz yer en acil sağlıktır. Çünkü bu yeşil vatanı e, hep beraber korumak durumundayız. Askeri savaşta yedi yüz bin askerimiz var. Her, her yıl savaş çıkmıyor. Her ayda savaş çıkmıyor. Ama biz yedi yüz bin askeri bulundurmak zorundayız. Bulunduğumuz coğrafya bunu bulundurmayı gerektiriyor. Aksi takdirde bizi bu coğrafyada, eğer caydırıcı gücünüz yoksa bu coğrafyada bizi yaşamamız çok kolay olmaz. Bu mantıkla hareketle üç metrekarenin bir metrekaresi ormansa, aynı mantıkla ormanları korumamız için de yeterli ekipman, teknik altyapı, işçiye ihtiyacımız var. Orman Genel Müdürlüğü yüz seksen altı yıllık bir kurum. Cumhuriyet'ten daha eski bir kurum. Ve uzman bir kurum. Bu kadar arazinin, coğrafyanın korunmasını Orman Genel Müdürlüğü'ne vermişsiniz. Yetmez, anız yangınlarını da Orman Genel Müdürlüğü'ne vermişsiniz. Yetmez, köy yangınlarını da Orman Genel Müdürlüğü'ne vermişsiniz. Yetmez, doğal afeti de Orman Genel Müdürlüğü'ne vermişsiniz. Evet, bir doğal afette Türk milleti olarak yediden yetmişe hepimiz buna sahip çıkmak, mücadele etmek zorundayız. Bu bizim bir vatani görevimiz. Evet, tamam, bunları verdiniz. Ama Orman Genel Müdürlüğü bu doğayı, bu yeşil vatanı neyle koruyacak? Oraya gelince orada soru işaretleri var. Teknik altyapı olarak Orman Genel Müdürlüğü'nün bir eksiği söz konusu değil. Yani yüz beş tane helikopteri var. yirmi yedi tane uçak var. bin yedi yüz yetmiş altı tane arazöz var. sekiz yüz otuz bir tane ağır iş makinesi var. iki bine yakın İlk müdahale aracı var. Yani ilk müdahale aracı dediğimiz bu e, çift kabinli dört çeker araçlar. Onların arka romorkunda bir tona yakın depolar var, su depoları. Bunlar yangına hassas yerlerde konuşlanırlar. Orada nöbet tutarlar. Yani ilk ihbarı aldığı an hangi araç o ihbar yerine yakınsa öncelikle arkadan arazöz ekibi gelinceye kadar onlar gider. Önce ekip, çünkü onlar kurtarabiliyorsa arkadaki ekibe der ki biz söndürdük, dönün. Eğer kurtaramıyorsa artık arkadaki ekip devam eder gelir. Şimdi burada aşağı yukarı bin yedi yüzün üzerinde gözetleme kulemiz vardı bizim. Ayrıca termal kameralar var. Ayrıca on dört tane dünyada ikinci sırada olduğumuz ifade ediliyor. SİHA'lar var. Bunlar yedi yirmi dört araziyi tarıyor, coğrafyayı tarıyor ve gördüğü dumanı, alevi yangın hareket merkezine bildiriyor. Yangın hareket merkezi hem o yakın, yangına yakın bölgede var, hem Ankara'da var. Ankara'daki merkez oradaki arazözün plakasına kadar, şoförüne kadar, kaç kişi olduğuna kadar Ankara'dan takip eder, görür. Ve oradan ekipleri istediği yöne yönlendirirler. Şimdi burada <clears throat> değerli arkadaşlarım, altyapı, teknik yapıda bir sıkıntımız söz konusu değil. Bu orman yangınlarıyla mücadele etmek çok ucuz bir şey de değil. Çünkü o helikopterlerin saati beş bin dolar. Uçağın saati on bin dolara uçuyor. Bunlar e, kolay yapılan bir şeyler değil. İnşallah Orman Genel Müdürlüğü iki bin sekiz, yirmi, iki bin yirmi sekiz yılında yirmi sekiz tane Sikorsky tipi yangın söndürme helikopterini TUSAŞ tarafından paraları filan ödüldü, siparişi verildi. Tuşa, TUSAŞ iki bin yirmi sekiz yılında yirmi sekiz tane Sikorsky tipi yangın söndürme helikopterini Orman Genel Müdürlüğü'ne tahsis edecek. Bu biraz daha işimizi kolaylaştıracak. Şöyle kolaylaştıracak. Genel Müdürle de e, konuştuk bunu. Orada bir tek yakıt masrafınız var. Pilotun zaten maaşını ödüyorsunuz. Kira ödemiyorsunuz. Helikopterlerimiz yüklü olarak o coğrafyanın üzerinde devriye gezecekler.
İlk gördükleri alevi, dumanı gördükleri yerde haznesindeki suyu boşaltıp ve o yangının daha yayılmasını engelleyecekler. İnşallah o güne doğru da e, gidiyoruz. Bu olması gereken e, bir konudur. Şimdi burada şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Saat on yediden sonra çıkan yangınları daha dikkatli incelemek gerektiği kanaatindeyim. Çünkü dün Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. dört bin küsür yangın çıkmış. Bunun yarıdan fazlası orman dışı yangınlardan meydana geliyor. Bu toplumu bilinçlendirmemiz, uyandırmamız gerekiyor. Ormancılıkta bir üç otuz kuralı var arkadaşlar. Bu şu demektir. Eğer güneşin ısısı otuz derecenin üzerine çıkıyorsa, nem yüzde otuzun altına düşüyorsa, rüzgarın hızı da otuz kilometrenin üzerine çıkıyorsa, o artık bizim için bir felaket senaryosudur. Her an orman çıktı, yangın çıktı, çıkacak. Bugünlerde meteorolojik verilere baktığımız zaman mevsim şartlarının altı ila on iki derece üzerinde ısının olacağını meteorolojik veriler ifade ediyor. Bu demektir ki artık ormanlardaki o ağaçlardan dökülen ibreler, divitler, çamın ibreleri, bunlar artık barut haline gelmiş demektir. Dolayısıyla bizim ormanları tepe yangınına çıkmadan önce yetişir, bastırabilirsek engelleyebiliyoruz. Tepe yangını yaptıktan sonra, yani yangın ağacın tepesine çıktıktan sonra o yangını müdahale etmek, söndürmek çok kolay olmuyor. Çünkü bakarsanız size muhabirlerinizle e, biz de izliyoruz. Yanan yerin beş yüz metre, bir kilometre ilerisinde böyle çam ağaçların tepesinde ampul yanmış gibi yan şeyler görürsünüz, ışıklar görürsünüz. Bunlar tepe yangınının ilerideki ağaçların ibrelerini kurutup daha yangın oraya gitmeden, kızışmadan dolayı orada yangının çıkarttığını görürsünüz.
Dolayısıyla o arkadan çıkan yangının arasında kalmamanız kaçınılmazdır. O nedenle diyoruz ki biz, orman yangınları bir savaş mantığıdır. Taşıma suyla değirmen dönmediği gibi taşıma suyla da yangınları söndüremeyiz. Dolayısıyla iki unsur var dedim. Uçaklar, yer ekipleri. Hava unsurları yangını söndürmez. Ne yapar? Yukarıdan su atarak tepe yapmış yangını baskılar, aşağı indirir. Ve yer ekipleri de girer, yangını söndürür. Yani yer ekibi girmeden sırf askeri savaşta olduğu gibi uçaklar yukarıdan bombalar, sahayı yumuşatır, piyade girer, savaşı kazanır. Burada da aynı mantık. Uçaklar yukarıdan suyu atar, sahayı yumuşatır, tepe yapmış yangını yere indirir ve ekipler girer, o yangını söndürür. Şimdi ekiplerde, yer ekiplerinde sıkıntı var. Sıkıntı olmasa Mersin, Bozyazı, Anaya, Bozyazı'dan riskli bir bölge, her an yangının çıkıp çıkamayacağı da olan belli bir bölge, siz oradan Bursa'ya işçi gönderiyorsunuz. Zonguldak'tan işçi gönderiyorsun, Bolu'dan işçi gönderiyorsun, Karadeniz'den işçi gönderiyorsun, Artvin'den işçi gönderiyorsunuz. O işçi zaten oraya gelinceye kadar yangın müdahalesi, müdahale kontrol altına alınma aşaması aşmış demektir yani. E şimdi üç gündür, dört gündür uyumayan işçi var. E bu insandan hangi verimi bekleyebiliriz? Bu insanlar yanmış toprağa döşek, oradaki bir taşı yastık yaparak iki üç saat ne kadar dinlenebilirse o kadar dinleniyor. Veya arazözünün tekerinin dibinde kafasını koyup bir saat iki saat ne kadar dinlenebilirse bu kadar dinleniyor. Bundan verim alamazsınız. Alamıyoruz da zaten. Onun için biz diyoruz ki yer ekiplerini yerinde güçlendirelim. Şimdi Orman Genel Müdürlüğü'nün iki bin, yirmi iki bin yedi yüz işçisi var. yirmi beş bin, yirmi altı bin söyleniyor. Oradaki kelime dikkat edersen işçi denmiyor. yirmi altı yirmi yedi bin çalışan var deniyor. Bunun içinde mühendisi var, işletme müdürü var, bölge müdürü var, memuru var. Ee, dolayısıyla yangınla mücadele edecek işçinin sayısı yirmi iki bin yedi yüz.
yirmi iki bin yedi yüzün dört bin beş yüzü Mayıs sonu Haziran ayında işbaşı yaptı. Daha bunlar genç çocuklar. Hızlandırılmış bir eğitimle bunlar yangına girdiler. Bunlar yangından tecrübe kazanmış elemanlar değil. Tecrübeleri yok. E bunların